Kıymetli kardeşlerim, bu videonun içeriği şöyle şekillendi. 1. Giriş ve amaç. 2. Meselenin özünün örneklerle açıklanmasıyla hakla batılın ayırt edilmesi. 3. Furkan Öztürk makalelerine kısa bakış. 4. 2 önemli bilgi ve 5. 2 çağrı ile sonuç. Buyurun başlayalım.
Şu ana kadar birazcık ne yaptığımızdan bahsettim. Bir de ne yapmadığımızdan bahsedeyim. Çünkü onunla ilgili de yanlış haberler gördüm. Ne yapmadığımız konusu da şu. Ya hayatın başlangıcı araştırmaları ile ilgili bu çok önemli bir sonuç. Ancak yaşamın başlangıcına dair açıkta bir sürü daha sır var. Ve bu sırların çözülmesi lazım ki biz hayatın başlangıcını anlayabilelim. Ya hayatın başlangıcında işte mesela nükleotitlerin nasıl birbirine bağlanıp polimerize olduğu, bir RNA'nın enzim olmadan kendi kendini nasıl kopyaladığı gibi mesela büyük problemler hala ortada. Şeyden bahsettik, yani yaşamın kökeninden neyi kastettiğimiz açık. Kimyadan biyolojiye bir geçişi kastediyoruz.
Evet.
Buradan sonra biraz tarihe geçelim. Yani sizin şeyinizi merak ediyorum. Bu yaşamın kökeni sorusu antik bir soru. Yani çok uzun yıllardır sorula gelmiş bir soru.
Evet ama yani buna cevap verebilecek sofistikasyonları yoktu.
Yok. Evet. Ama
Yani hayat nasıl oluşmuştur işte. Yani inanır mısın en aklı başında cevabı Anaximander vermiş.
evet. Spontaneous diyor yani.
Hayır, ve de suda oluşmuş.
Ya da öyle. Evet. Evet.
Ondan sonra diyor ki buradan karaya çıkarken de değişime uğramış diyor.
Evet.
Baba hala aynı yerdeyiz be. <laughs> Yani <laughs> değil mi Furkan?
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Yani.
Çok ilginç hocam. Diyor ki decay of organic matter and into spontaneous emergence diyor. Yani bizim şu an olduğumuz <coughs> bu zaten.
Malum son zamanlarda bir yandan göğsümüzü kabartan, bir yandan da güldüren bir gündemimiz var. Homokiralite ve yaşamın kökeni. Göğsümüzü kabartan Furkan adında bir Türk gencinin bilimsel keşfi ve başarısıdır. Güldüren ise olayı çarpıtan, abartan haberler ve medya eliyle materyalizm, ateizm lehine oluşturulan yanlış algılardır. Evet, adeta yaşasın ateizm ispatlandı, insanlık yaşam yaratmayı başardı tarzındaki evrimci sevinç naraları yine güldürdü. Neden yine diyorum? Çünkü benzer tablo 70 yıl önce Miller-Urey deneyinde de yaşanmıştı. Bu yüzden geçen haftaki videoya Evrimci Naralar Komedyası birinci perde başlığını verdik. İşte gündemdeki homokiralite meselesi de aynı zihniyetin sergilediği komedyanın ikinci perdesidir, güncel versiyonudur. Ve öyle anlaşılıyor ki eğer bilim işgalden kurtulmazsa bu komedyanın da sonu gelmeyecek. Her buluş, her keşif işgalci materyalist ideolojinin yanlı ve yanıltıcı bakış açısıyla sunularak ateist propagandalara alet edilecek maalesef.
O yüzden en başından bu durumun farkına varmanız çok önemlidir. Bu farkındalık sayesinde sergilenen bu komedya serisinin her yeni perdesinde herhangi bir telaşa ve şüpheye düşmezsiniz. İmanınızı korursunuz. İşin iç yüzündeki çarpık anlayışın, temelindeki çürüklüğün, yanlı ve yanıltıcı nazarın farkındalığı ile meselelere bakmanız mutlak bir gerekliliktir. Gerçek birer Furkan olup bilimle bilim adamını, veriyle yorumu, hakla batılı birbirinden ayırt etmeniz hayatidir ki aldanmayasınız. Haktan, hakikatten sapmayasınız. Furkan kardeşimizi dinledik. Kendisi bir materyalist çığırtkanlık içine girmeyip ölçülü ve haddini bilir şekilde çalışmasının çapını, elinin neye uzanıp neye uzanmadığını güzelce ifade etmiş. Hatta yaşamın kökeni noktasında hala bir arpa boyu yol kat etmekten ne kadar uzak olduklarını, çözülmesi gereken daha tonlarca mesele olduğunu, 70 yıldır hala aynı yerde olduklarını da Celal Şengör'le birlikte itiraf etmişler. Kendileri olayın içinde ve farkında ama dışarıdan bakan algıya açık insanlar değil. O yüzden bu videomuzun asıl hedefi ve amacı algıya aldanmaya açık bu insanlarımızdır. Bu yeni keşif vesilesiyle materyalizm, ateizm lehinde oluşturulan yanlış algıları düzeltmek, hatta bilakis bu keşfin dahi materyalizm, ateizm aleyhinde ve yaratıcının varlığı lehinde yeni bir delil olduğunu izah ve ispat etmektir. Evet, komedyanın birinci perdesi olan Miller deneyi sonucu elde edilen 3-5 cansız amino asitle haşa yaratıcıyı ortadan kaldırdığını zannedenlerin trajikomik, abartılı sevinç naralarını neredeyse bilim adamları yaşamın sırrını keşfetti, canlılığı yarattı şeklinde sansasyonel haberlere dönüştürmesinde de görmüştük. Çölde susuz kalmış birinin zavallıca, umutsuz arayışların neticesi gördüğü serapları her seferinde gerçek su zannetmesi gibi boş ve komik materyalist avuntular günümüzde de devam ediyor gördüğünüz gibi. Lakin lütfen şu ayrıma dikkat ediniz. Biz Miller deneyi ve homokiralite gibi bilimsel çalışmaları küçümsüyor ve kötülüyor değiliz. Bu tarz bilimsel insani faaliyetler suistimal edilmediği sürece elbette meşrudur, değerlidir. İslam'ın da teşvik ettiği amellerdir. Bizim itirazımız bu deneylerin inkarcı şartlanmışlık üzerine bina edilmesine ve çarpıtılmasınadır. Dünyadaki en akıl dışı bilim karşıtı felsefeler olan ateizme, agnostisizme alet edilme çabasınadır. Çünkü bilim ateizme değil, yaratıcının varlığına kanıtlar sunmaktadır. Her geçen gün her yeni keşifle de bu kanıtlar giderek artmaktadır. İşte bunlardan biri de homokiralite gibi bir düzenin ve sebebinin keşfedilmiş olmasıdır. Aslında homokiralitenin varlığı yeni keşfedilmiş değildir.
İlk kez 1848'de Louis Pasteur tarafından keşfedilmiştir. Harvard'lı gencimizin keşfettiği ise homokiralite değil, homokiralite oluşumunun olası birçok sebebinden biridir. Biyokimyasal olarak homokiralitenin bilinen bir sebebi kimyasal reaksiyonları katalize eden enzimlerdir. Yani belli enzim yapıları hep belli kiral yapılarla eşleşmektedir ki bu da canlılarda homokiralitenin bir sebebidir. Furkan Öztürk ise yaşamın kökeni araştırmaları kapsamında canlılığın ve enzimlerin hiç olmadığı dünya şartlarında elektron spinleri gibi manyetik alanların homokiralitenin oluşumuna sebep olabileceğini keşfetmiştir. Aslında bu da yıllar önce keşfedilmiştir. Lakin Furkan Öztürk yaklaşık 10 yıl öncesinden bilinen kiral yapıların belli elektron spinleriyle etkileşimi sonucu elektron spinlerini seçmesini değil, bunun tam tersini, yani elektron spinlerinin belli kiral yapıları seçebileceği ve bu sayede homokiralitenin oluşabileceği fikrini ortaya atmıştır. Fazla uzatmadan, detaylarda boğmadan meselenin özü ve hakikat nedir en baştan söyleyelim. Homokiralite hayatın sebebi ve kaynağı değildir. Cesetlerde de homokiral yapı mevcuttur ama can yoktur. Şu an günümüz dünyasında da manyetik alanlar, elektron spin etkileri mevcuttur. Hatta farazi ilkel dünyaya benzer şartları olan canlılığın olmadığı farklı gezegenlerde de manyetik alanlar, elektron spin etkileri mevcuttur. Ama cansızdan canlı meydana gelmemektedir. Yani bunun için farazi 4 milyar yıl öncelerine gitmeye gerek yok. Canlı üretilebilecek olsaydı çoktan üretilirdi. Bazı bilim adamlarına göre ilk canlının oluşumu bir kez gerçekleşmiştir ve tam bir mucizedir. Profesör Paul Davies, milyarlarca şartın aynı anda var olmasının canlılık için olmazsa olmaz gereklilik olduğu gerçeğine atıf yaparak iradi, bilinçli bir kasıtla var edildiğimizi, bizim burada olmamız istenmiş sözleriyle ilan etmiştir. Ayrıca indirgenemez kompleksite videolarımızda detaylıca anlattık ama burada kısaca hatırlatmak adına. Bakınız, en basit bir canlıda en az 42 milyon çeşit proteinin aynı anda hazır olması gerekir. Artı en küçük bir protein oluşumu için 20 çeşit amino asidin en az 50 adedinin, ki bu rakam 3000'e kadar çıkar, farklı kombinasyonlarla doğru sırayla bağlanması gerekir. Artı bu bağlanma için enzimler ve polipeptitler gerekir. Artı buraya lütfen özellikle dikkat ediniz. Proteinlerin ömrü çok kısadır. Maya hücrelerinde yarılanma ömürleri 90 dakika kadardır. Yani zaman evrimsel hayallerin lehine değil, aleyhinedir. Varsın birileri ütopik batıl hayaller dünyasında inkar şartlanmışlıklarıyla yaşamaya devam ede dursun. Bilim geliştikçe yaratıcı ve yaratılışı giderek daha da kesin biçimde ispat etmektedir.
Özetle homokiralite sadece canlılar için maddi bir düzen tercihidir. Bir ana çatıdır, omurgadır. İrade sahibi, karar merci bir tercih edicinin canlı vücudunun inşaatında sol elli amino asitleri tercih etmesidir. Nükleik asitlerde DNA, RNA gibi yapılarda ise sağ elliliği tercih etmiştir. Bu homokiralite yaşam konusunu bir örnekle akla yaklaştıralım. Elektrikle çalışan bir cihaz düşünelim. Bu cihazın elektrik girişi için dizayn edilmiş uygun bir yapısı ve bir giriş deliği vardır. Lakin ne o cihaz, ne elektriği almaya uygun dizayn edilmiş o iç yapısı ve ne de elektrik giriş deliği elektriğin sebebi ve kaynağı değildir. Elektrik olmadan o cihaz çalışamaz, yani canlanamaz. İstediği kadar uygun iç yapısı, elektrik giriş deliği mevcut olsun fark etmez. Evet, belki o yapıların mevcut olmasa elektrik o cihaza giremez, canlandıramaz ama o yapıların kendisi de elektrik üretemez. Kaynağı farklı olan, yani dışarıdan gelecek elektrik enerjisine muhtaçtır ki cihaz canlanabilsin. Aynen bunun gibi hayat da elektrik misali farklı bir varlık mertebesidir. Maddeden ve maddedeki homokiralite misali düzenlerden, şekillerden ayrı, bağımsız bir kaynaktır. Elektrik gibi hayat enerjisinin de elektronik cihazlar hükmündeki bedenlere girebilmesi ve devamlılığı için adeta şarj giriş yerleri ve elektriği işlemeye uygun iç dizaynı hükmündeki sol elli aminoasitler ve homokiral iç dizayn gerekmektedir. Nasıl ki biri çıksa teknolojik cihazlara elektriğin girmesini sağlayan yapısal düzeni ve bu düzenin oluşum nedenini keşfetse, bu keşif elektriğin kaynağıdır ve asıl sebebidir diyemezse, homokiralite ve buna sebep olan elektron spin gibi manyetik alanların varlığı da hayatın sebebidir ve yaşamın asıl kaynağıdır diyemez. Aslında bu kadarı bile meselenin anlaşılmasına yeterli olacaktır. Ama gelin bir de Furkan Öztürk'ün 4 makalesinin abstraktına çok kısaca bakalım. Birkaç cümle ile basitleştirerek olayı tekrar özetleyelim, pekiştirelim. İlk makale 2022, diğer üçü 2023 yılında yayınlanmış. Asıl önemli veriler ise ikinci ve üçüncü makalelerde. İlk makalesi daha çok hipotezin ortaya konulması, işin temel mantığı yani varsayımlar üzerine kurulu. Makale özetinde şöyle diyor. Modern yaşam seçici olarak enantiomerlerden yalnızca birini kullanır. Tabi burada naturalist bir ifade var. Adeta bu kitap seçici olarak hep siyah mürekkebi kullanır demeye benziyor. Kendisi bir kitap gibi olan bu yaşam denilen şuursuz olgu herhangi bir şeyi seçip kullanamaz. Yaşam kitabının yazarı olan yaratıcı, yaşam üzerinde seçici olarak enantiomerlerden yalnızca birini kullanır. Yani örneğin sadece siyah mürekkebi kullanır denilmesi doğrudur. Uygun olandır. Ama tabii cümleyi böyle kursa bu naturalist bilim camiasında belki tutunamaz, makalesi de kabul görmeyebilir. Bu ayrı mesele.
Makaleden okumaya devam edelim. Bu kiral simetri kırılmasının kökeni bugüne kadar anlaşılması zor olmaya devam ediyor ve yaşamın kökeni araştırmalarında büyük bir bilmecedir. İndirgeme kimyasına uygulandığında sis etkisine bağlı olarak, yani Chiral Induced Spin Selectivity'nin kısaltmasıdır ki, yani ne demek? Kiral moleküler yapıların belli elektron spin yönelimlerini seçmesi, hep belli yön ile etkileşerek hep aynı yönde şekil alması demek. Bu sis etkisine bağlı olarak kırılan kiral simetrinin prebiyotik dünya üzerinde enantiyoselektif sentezi tetikleyebileceğini ve böylece yaşamın amino asitler gibi yapı taşlarının homokiral toplanmasını kolaylaştırabileceğini öneriyoruz diyor makale. Yani çok özetle, dünyada henüz hiç canlı yokken elektron spin manyetik etkisi canlı inşaatında kullanılan homokiraliteyi oluşturabilir diyor. Peki materyalizm, naturalizm zehrini bünyesine almış biri bunu nasıl yorumluyor? Canlılık için gerekli bir basamak veya bir inşaat malzemesi doğal süreçlerde manyetik etkiyle kendi kendine tesadüfen oluşabilir. Demek canlının bina edilmesi için bir yaratıcıya ihtiyaç yok. Spontane, kendi kendine, mühendissiz, ustasız, ilimsiz, bilinçsiz olarak canlı inşaatı mümkündür gibi algılıyor ve algılatıyor. Komediyi fark ediyorsunuz değil mi? Zaten fark etmemek için aklı iptal etmek lazım. Halbuki olayın aslı ve hakikati şudur. Adeta bir binanın kaba inşaatında iskeletinin sağlam olması için hep 20 milimetrelik kalın demirin tercih edildiğini varsayalım. Bu demirin üretilme ve diğer ebatlardaki demirlerden ayıklanması 20 milimetreliklerin hepsinin bir araya toplanmasının nasıl gerçekleştiğiyle ilgili bir varsayımda bulunuluyor. Mesela Furkan Öztürk bir demir çelik fabrikasındaki daha önce keşfedilmemiş bir makineyi keşfediyor ve diyor ki şu makine ve makinedeki manyetik kuvvet ile 20 milimetrelik demirler bir yana, diğerleri başka bir yana ayrılmaktadır. İlaveten şunu da unutmayalım. Demir de cansız, o demirler kullanılarak inşası tamamlanmış bina da cansız. Homokiral amino asitler de cansız, onların bağlanmasıyla oluşan proteinler de. Ölü hayvan vücutlarında ve insan cesetlerinde de aynı cansız homokiral ham maddeler, sol elli amino asitler var ama vücutlar yine cansız. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.